Yerel seçimlere az bir zaman kaldı. Seçimler öncesi sokağa çıktık ve Datçalılara hayallerini sorduk. Bakalım onlar nasıl bir Datça istiyor? Sıkı durun. İşte yanıtlar.
Yazın gelen nüfusu kaldıramıyor burası. Çok kalabalık oluyor. Elektrik kesintisi, su kesintisi öyle şeylerden muzdaribiz. 2-3 gün elektriksiz kaldığımız zamanlar oluyor.
Biz Palamutbükü'nde yaşıyoruz. Palamutbükü'müzün turizm alanında bayağı genişlediği için en önemli eksiğimiz altyapı eksiğimiz diyebiliriz. Yıllardan beri yollarımız hiç değişmedi. Öncelikle olması gereken bizim burada altyapı ve yol.
Bence yol sorunu. Elektrik en büyük sorunlarımızdan bir tanesi. Yazın defalarca kesilip bir sürü ürünümüzü çöpe atmak zorunda kalıyoruz. Günlerce kesik olduğu, saatlerce kesik olduğu zamanlar oluyor.
İmar, Betçe'nin yol sorunu, kanalizasyon sorunumuz var.
Maalesef bu sahil kasabalarının şöyle bir kaderi var. Sürekli her şey turistik açıdan düşünüldüğü için burada oturanların ne yapacağı pek fazla sorgulanmıyor. Sezonda fiyatlar malumunuz bütün sahil kasabalarında öyle bir fırlıyor ki biz burada sığıntı gibi yazdan faydalanamıyoruz. En azından burada yaşayanlar için belediyenin bir hizmet verdiği çay bahçesi gibi bir kompleks düşünülebilir.
Gençler için bir aktivitelerimiz yok. Bir halı sahamız gibi, bir eğlence yerlerimiz gibi.
Mesela yollar sabahleyin belli saatler arasında tedarikçilere açık olsun. Akşamleyin de belli saatten sonra o yol kapatılsın. Olduğu gibi sahil halka açık olsun. Ben oraya şezlong koyayım, şezlong hizmeti vereyim. Akşamleyin de sokağa masalarımı atayım. Bodrum sokakları gibi. Herkes ekmeğini yesin, herkes kazansın. Güzel bir barınak yapılsa aylık olarak hepimiz nasıl belediyeye çöp parası veriyoruz, birazcık da hayvanlar için versin.
112'nin olduğu yerde oraya bir tane doktor.
Ben her şeyi yönetmesini istiyorum aslında Türkiye'de bir kadın olarak. Belediye otobüsünün şoförü de bir kadın. Geçerken habire el sallıyorum. Kadın olduğunu görmek çok mutlu ediyor beni. Kadının olduğu yer biraz kendine çeki düzen veriyor galiba o açıdan. Çok mutlu oluruz tabii ki.
Bence iyi olur. Ankara'ya gittiği zaman daha iyi ilişkiler kurabileceğini düşünüyorum. Gülden arkadaşımız Ankara'yı iyi bilen birisi. Küçüklüğünden beri ailesini ve kendisini tanıdığım bir insan. Yapabileceğini düşünüyorum.
Burada yaşayan biri olsa, gerçekten insanları duysa, gerçekten ne yapılması gerektiğinin farkında olsa, buranın gerçekten sorunlarını o da yaşasın. Ona göre çözüm üretmeye çalışsın. Tabii ki kadın olsun. Olsun, çok güzel olur. Niye olmasın kadın? Çok güzel olur. Temizliği daha iyi bilir, titizliği daha iyi bilir, çektiği eziyeti daha iyi bilir, suyundan, <laughs> elektriğinden neler yaşadığını daha iyi bilir. Çünkü kadının en büyük derdi elektrikti, suydu vesaireydi. Yani bunların hepsini daha iyi bilir, daha iyi anlar diye düşünüyorum. Tabii ki olsa süper olur.
Bence daha iyi olur.